Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bilgisayar hesabında mega kutu açacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi telefon hesabımda mega kutu açmıştım. 6 yazmıştı ve kostüm çıktı arkadaşlar. Şimdi mega kutuyu açacağız arkadaşlar. İnşallah yeni karakter çıkar. Evet, şu an ilk kez bilgisayarda mega kutu açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar Allah'ım. Hadi karakter kaç yazdı? Oha, 10 yazdı arkadaşlar. 10 yazdı. 10 yazdı. 10 yazdı arkadaşlar. 10 10 10 10 10 10 10. Oha. Evet, 214 mücevher. 37 güç puanı. 2K DP katlayıcı. 7 parlıyor. 51 altın. Bastım. Oha, kostüm geldi bunun. Oha, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu ne? El Primo kostüm. İyi ama karakter gelmeli. Gelmiyor sanırım. Ya arkadaşlar karakter gelmedi ya.
Çalıştırır.
Karakter gelmedi ya. Ama 10 yazdı. Şimdi sevineyim mi üzüleyim mi? Arkadaşlar orada gördüğünüz gibi Shelly'yi şey yapmamı istiyor hiper şarj vermek için. Fullleyeyim. Şimdi Shelly'yi fullleyeceğiz arkadaşlar. Yükselt yükselt. Aa, yetmiyor. 10 olmasına paramız yetmedi. Evet. Arkadaşlar telefon hesabıyla karışmaması için hesabımın ismini kanal hesabı yaptım. RESURRECTION. O yüzden. Şimdi bir etkinliklere bakalım. Aa, şuna bir oynayalım arkadaşlar. Bizim Darley'imiz var mı? Ama niye bunu bu kadar yükselttim acaba? Arkadaşlar Darley ile başlamadan önce kostümler gelmişti. Bir bakalım.
Showtime.
Evet, kostüm şu an kuşanılmış ve çok iyi arkadaşlar. Bir de
My mind is clear.
Burada. Evet, kostüm çok iyi. Buldozer ya. Evet. Savaşa bastım arkadaşlar. Başlasın.
Evet, herkes Darley. Ya. Lan kale boş. İlk golü yedik. Mal adam. Adam niye durdu ki orada? Hayda. Ya ben de geriye gitmeye çalıştım. Tuşları olsun. Tekrar ya şunu alalım.
Super rare.
Oha oha oha. Vay. Tekrar oynayalım. Evet, başlayalım hemen. Ya bu ne ya? Ben defans yapıyorum. Yeme onu hadi. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ha? Ya bu adamlar çok manyak ya. Pas ver. Pas ver. Pas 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 pas. Pas at. Oğlum oraya atma lan, ben orada değilim. Ya öldüm ya. Ya gol yedik ya. Of ya of.
Boşver, yeni şey gelmiş, onunla oynayalım.
Still friends?
Don't mess with the bull.
Şöyle teke girelim arkadaşlar. Evet. Şöyle şu kutu. Kostüm çok iyi arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
You better believe it.
Ben ne yaptım ki? Ah. Kaçmalıyım yoksa ama burada da bir düşman daha var. Oradan da şöyle bir kaçalım. Hayır. Hayır hayır, öldüm öldüm. Öldüm ya. Ne oluyor? Oha. Ya olamaz ya. O zaman biz şimdi El Primo. Evet.
For pain and for glory.
Şöyle şöyle.
Punch, punch, punch.
Çok iyi bir şey olur.
Face the fury! Prima punch!
Nereye gitti ya? Ha orada. Arkadaşlar tam şurada. Ha orada. Ne yapıyorsun? Yürü. Şimdi. Al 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 al. <laughs> Ya. Çok basitsiniz oğlum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Brock yenilendi arkadaşlar.
It's go time. Let's do this.
Onunla da bir çift yaparız. Çift hesaplaşma.
Woo! Let's go.
Oo 8 olduk.
Let's do this.
Yükü bak. Maşallah. Adama bak. Nerede? Aa orada. Lan lan.
For real?
Lan ölüyorum ölüyorum. Gençler ölüyorum.
For real?
Hayır. Oha. Son anda yükü boş ver. Yeah. Kralsın. Bravo bravo.
I'm on top of my game. Let's do this.
Şunları alalım arkadaşlar. Evet. Ender, süper ender, destansı, gizemli, gizemli ne diyorsun? Ne diyorsun gizemli? Ya abi şaka mısın ya? Ya oyunu bırakacaktırdınız bana ya. Hala paramız mı yok? Para kazanmalıyım. Hiç bunu aklı söyleyeceğim ama hiç aklıma gelmezdi. Para kazanmalıyız arkadaşlar.
<laughs> Back on the grind.
Şöyle bir
Wow, are you
Edgar'la bir tek hesaplaşma değil de düello değil de
Time to move to the boombox groove.
knockout'a bakalım. Knockout. Evet, knockout oynayalım.
You can't make me. Back on the grind.
İnternet niye çekmiyor ya? Evet, şimdi şunları da öldürelim. Aha, ilk tur, evet turu kazandık. Şimdi ikinci tur. Devam baba. İlk değil. Şöyle. Bu yoldan ölmek var, dönmek yok ama. Aha, kazandık. Kazandık arkadaşlar.
Don't look at me.
Ender, Ender. Reddet.
Rare.
Evet. Vay, 1100 kupalık arkadaşlar. Açalım. Aha, altın geldi. Altın geldi. Alalım be. Abi Ender, Ender. Abi ya bir şey çıkmıyor. Baksana ya. Ödüller. Oha bine. Oo, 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 oo. Bugün şanslı günümdeyim. Ha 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 ha. Tamam Squeak. Ve ya bana 2000 altın lazım. 2000 altın ve 100 ve 100. Bunun adı neydi? Güç puanı, evet.
Evet. Şimdi ne yapalım? Tekrar oynayalım. Pardon arkadaşlar. Evet.
This is so lame.
Şimdi buradan gidelim, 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 gidelim hemen. Bekleme yok abi, bekleme yok. Beklersen ölürsün, beklersen ölürsün, beklersen ölürsün.
Don't be
Beklersen ölürsün. Lan ben niye ultiyi kullandım?
back on the grind.
Gerek yok hemen. Hemen abi, tamam abi.
Ew.
Kazandık arkadaşlar.
Boring.
Live strong as the mountains.
Squeak'i seçeceğim arkadaşlar. Bir futbol yapmazsak olmaz ama ha. Offside tuzağına haritaya bakmadım. Neyse şimdi görürüz haritayı arkadaşlar. Ve harita böyle. Abi pas ver, pas ver. Pas ver, pas ver senin ben. Atarsın ha. Şöyle iyi. Bravo. Thank you very much. Hadi bir sü. Lan! Lan direkt. Direkt, direkt, direkt. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Direkt oldu. Ya vallahi oyunu bıraktıracaksınız be. Lan. Hadi pas ver. Bu sefer atacağım. Pas. Ana. Pas ver. Mal. Ne yapıyorsun? Hadi bak dikkatini dağıtır. Atarsın. Gol. Victory. Ben tekrar oynayacağım ya. Gol atacağım. O golü atacağım. Evet. Şöyle. Tamam şimdi.
Bak aynı pozisyon. Ya tamam oğlum niye atamıyorum ya ben? Niye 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 niye? Ben açıyorum. Aa ben attım. Ha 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 ben attım. Güzel asist için teşekkürler beyler. Hadi bak asist de yaptıracağım. Hadi. Pas ver. Bak ben sana verdim. Sen de atarsın hadi. Bir gol bir asist maç bitti. Güzel. Oh. Yıldız oyuncu oldum. Oh kupalar gelsin. Oh oh. Gel gel gel. Oh iyi iyi. Nice to eat. Ender, süper ender, süper ender. Ya bu ne ya? Ne? Süper ender ne ya? Bize efsanevi lazım arkadaşlar ya. Gerçekten şu karakterlere bakar mısınız? Ne kadar iyi. Efsanevi oh be. En sevdiğim. Lily çıkmıştı. Onunla biraz oynayalım. Aa bunun şeyi ikiye çıkmış ya. Arkadaşlar bu tek değil miydi? Neyse şimdi bitireyim ben. Oğlum, önüm lan golümü çaldı, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Gol giriyordu. %100 gol giriyordu. Ben senin golünü çalmazsam ha. Pas ver. Pas. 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 Pas ver. Atarsın lan. Onu ben de atarım. Oy iyiymiş. 3 de sekti ya. 4 tane sekti. Tekrar. Pardon arkadaşlar. Evet. Şimdi. Hop. Pas ver. Pas ver. Bak pas ver. Harbi niye vermiyor oğlum sen? Mal mısın ya? Gol. <laughs> Nasıl da gol attım. Pas ver diyorum. Harbi zaman oynuyor gibi. Bak şimdi iyi izle. Hadi pas ver. Hadi sen verirsin.
Hoppa bre. Lan niye atamadın? Bak şimdi böyle gol atılır oğlum ya. Evet, gol attı. Maç bitti. Ve video da bitti arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şunları açalım bir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve videoya like atın. Ama ondan önce bunları açalım.
Super rare.
Evet, tekrar diyelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atın. Görüşürüz.